Arkadaşlar selamlar. Son dönemde trendlere nasıl dahil olduğumla ilgili, market yapısını nasıl tespit edebildiğimle ilgili birçok soru almıştım. Bununla ilgili bir video çekmem konusunda da çokça talep aldım. O nedenle e, şimdi herhangi bir coin'de, hisse senedinde, emtiada ya da bir paritede, yani fiyatı olan finansal piyasalarda işlem gören her şeyde trendler, market yapıları nasıl anlaşılır bunları görüyor olacağız. Ve inanın aslında işin detayında çok boğulmadan sadece trend takibi yaparak nasıl ciddi anlamda kazançlar, belki hatta ünlü traderlar gibi servetler elde edebilirsiniz. Bunu çok rahatlıkla videonun sonunda anlamış olacaksınız. Ben her türlü trade'i, yani günlük trade, swing trade, yeri geldiğinde news trading, scalping, aklınıza gelebilecek her türlü trade'i hem denediğim hem de hala yaptığım için şunu çok rahatlıkla söyleyebilirim. Bugüne kadar en ciddi kazançlarımı ve en stressiz kazançlarımı trend takibiyle yaptım. Buradaki önemli tek nokta trendi doğru tespit edebilmek. Şimdi gelin bunu nasıl yapıyorum? Trendler nasıl tespit edilir, bunlara bakalım. Şimdi öncelikle market yapılarına bakalım. Aslında iki tür market yapısı var. Birincisi trendler, ikincisi konsolidasyon bölgeleri. Burada gördüğünüz gibi sol taraftaki kırmızı alanda bir ayı trendi, yani düşüş trendini görüyoruz. Sonra burada bir konsolidasyon bölgesi görüyoruz. Mavi kısımda, yeşil kısımda da bir boğa trendi görüyoruz. Şimdi öncelikle market yapılarına bakalım. Boğa trendiyle başlayalım. Hemen buraya notumuzu açalım. Bir boğa trendi. Boğa trendi nasıl oluşur? Hemen çizelim. Şöyle diplerimizi ve tepelerimizi çizelim. Bu bir boğa trendi olduğu için rengimiz ne olsun? Yeşil olsun. Burada gördüğünüz gibi burada bir dip var. Burada bir tepe var. Hemen burada bir tepe var ve burada bir tepe var. Buradaki dipte de burada bir dip ve burada bir dip var. Burada ne dikkatimizi çekiyor? Dipler yükselen, tepeler yükselen. Yani biz bunlara aslında ne diyebiliriz? Yüksek dip. Buraya da yüksek dip diyebiliriz. Burası tepe. Burası yüksek tepe. Ve burayı da direkt kopyalayabiliriz. Burası da bir yüksek tepe. Yani yükselen dipler ve yükselen tepelerden oluştu. Şimdi şunu hemen biraz şöyle kaydıralım. Şimdi boğa trendi bu şekilde oluşuyor. Hemen ayı trendine bakalım. Daha sonrasında zaten örnek üzerinden gidince daha rahat anlaşılacak. Ayı trendinde de aslında bunun tam tersi bir işlem söz konusu. Şu şekilde bakacak olursak, bu da ayı trendi olduğu için bunu da kırmızı yapalım. Yine burada tepe var.
Burada bir dip var ve artık buraları tekrar yazacak olursak burası aslında bir düşük tepe. Burası da düşük tepe. Burası bir dipti. Burası gördüğümüz gibi daha düşük bir dip. Burası da yine daha düşük bir dip. Şöyle bakacak olursak bu şekilde aslında trendlerin e, temel olarak anlamış oluyoruz. Şimdi biz hemen e, Bitcoin'deyiz. E, Bitcoin'den hemen trend yakalamaya çalışalım. Gördüğümüz gibi aslında hemen şurada bir dibi gördük. Hemen çizimlerimizi yapıyoruz. Yüksek tepeler, yüksek dipler. Buraya kadar bir trend mevcut. Gördüğünüz gibi yüksek tepe, yüksek dip, yüksek tepe, yüksek dip, yüksek tepe, yüksek dip, yüksek tepe, bu da yüksek dip. Burada bir düşük tepe alıyor, sonra düşük dip alıyor ve burada market yapısı değişiyor. Buraya kadar e, bir trend gördüğünüz gibi sürülebilirdi. Bir de e, bir düşüş trendi çizelim. O da burada var aslında hemen. Burası bir tepe. Şöyle görüyorsunuz. Burası da düşük bir tepe. Yine aynı şekilde kapatamamış üstünde ve buraya kadar, bunu da kırmızıya boyayalım bir ayı trendi olduğu için. Gördüğünüz gibi burada bir tepeyle başlıyoruz. Bir dibe iniyoruz. Daha düşük bir tepe, düşük bir dip, düşük tepeler ve düşük dipler birbirini izleyerek burada trendi sonlandırıyor. Market yapısı ne zaman değişiyor? Burada gördüğünüz gibi şu bölgede yüksek bir tepe, yani şuradaki tepeden yüksek bir tepe kapanışı aldığında şu bölgede artık market yapısı değişip boğa trendine girmiş oluyor. Burada da aynı şekilde burada ayı trendine girmiş oluyor. Burayı da tekrar çizelim. Trend dönüşümlerini de rahatlıkla anlamış olalım. Aslında şuradaki tepeden sonra burada bir düşük tepe, düşük dip oluşuyor ve düşük tepe düşük diplerle devam ediyor. Buradaki tepe yine buradan düşük gördüğünüz gibi ama buradan sonrasında da tekrar e, piyasa market yapısı değişiyor, boğaya dönüyor. Hemen bir de mesela Nasdaq'tan bakalım. Şunu kaldıralım. Bunları görmemize şu anda gerek yok. Burada da bir gördüğünüz gibi bir boğa trendi var. Şöyle Güzel bir trend çizilebiliyor. Hala gidiyor. Şurada ufak bir konsolidasyon olmuş. Tekrar burada dibi yakalamamış ve şu anda zaten güncelde de market yapısı hala bildiğiniz gibi boğa. Bunu da aslında burada görmüş oluyoruz. Şuradaki en dipten, Nisan dibinden başladık. Sonra tepeyi çizdik. Bundan sonraki bütün dipler ve tepeler gördüğünüz gibi ufak konsolide bölgeler oldu. Bunlar olması çok normal. Ee, yükselen ve düşen trendler içerisinde böyle konsolidasyon bölgeleri olabilir. Ancak hiç düşük bir dip ya da düşük bir tepe almadan yolumuza devam ettik. Şu anda hala trendde bir dönüş yok. Dalga yapılarına göre trend tespitini e, aslında konuşmuş olduk. Şimdi trend tespiti başka nasıl yapılabilir? Bunların üstüne de konuşalım. Hareketli ortalamalar trendi anlayabilmemiz açısından e, önemli bize göstergelerdir. Şimdi hemen kullanmayacaklarımızı kapatarak şunlardan ben elli günlük ortalama üstünden anlatacağım. iki yüz günlüğü ve yüz günlüğü kapatıyorum. Ee, şimdi burada bakmamız gereken nokta hareketli ortalama hangisini kullanıyorsak şu anda elli günlük e, basit hareketli ortalamayı kullanıyoruz. Onun üstünde miyiz, altında mıyız? Üstündeysek boğa piyasası, altındaysak ayı piyasası şeklinde yorumlayabiliriz. Mesela burada elli günlük ortalama aşağıya kırıldığında görüyorsunuz hiçbir zaman üstüne çıkmamış. Bu bölgeye kadar şurada üstünde kapanış almış bir ayı piyasası yaşanmış. Burada şu kapanışla birlikte bir short pozisyonu açsaydınız ve bu kapanışla birlikte bu pozisyonu kapatmış olsaydınız hemen bakalım nasıl bir sonuç alacaktınız. Yanlış tuşa bastım. Şuradan hemen yaklaşık yüzde dokuzluk bir e, pozisyonunuz kar etmiş olacaktı. Peki bundan sonrasında burada short'tan bir para kazandınız. elli günlük ortalamanın üstünde kapanış aldı ve hala elli günlük ortalamanın üstünde devam ediyoruz. Şu anda aktif karınız buradaki long pozisyonunuzdan ne olacaktı? Burada da yaklaşık olarak yüzde yirmi üçlük bir karınız olacaktı. Aslında çok kullanılan ve işleyen bir yöntem. Ancak işte Nasdaq'ta belki yirmi bir günlük ortalama daha iyi çalışıyor olabilir. elli günlük ortalama daha iyi çalışıyor olabilir. Bunu geriye dönük biraz bakarak ya da backtestler yaparak daha iyi sonuçlara ulaşabilirsiniz. Hemen bir de E M A yirmi bire de bakalım. E M A, E M A'da kullanıyorum. E, sadece trend takibinde E M A yirmi bire bakıyorum. Neydi E M A? Üstel hareketli ortalama. Şuradan hemen ayarlarımızı değiştirelim. yirmi bir günlük demiştik. Stil rengimiz de burada olmayan renklerden biri turuncu olsun.
Evet, gördüğünüz gibi burada yirmi bir günlük ortalamada e, fiyata daha yapışık. Yani periyot ne kadar kısalırsa fiyata daha yakın olur. Buradaki e, riskimiz bizim daha çok stop, daha kısa trendler oluşturabilir. O nedenle ben şahsen daha çok e, elli günlük ortalamanın altında ya da üstünde bakıyorum trend takibi yapacakken. E, yirmi bir günlük ortalamayı daha kısa trendlerde de tabii kullanabilirsiniz. Gördüğünüz gibi burada özellikle konsolidasyon bölgelerinde hareketli ortalamalarda zaten e, trend çok çalışmayacağı için burası çok pozisyonları patlatabiliyor. Ancak trend oluştuğunda da size çok iyi bir kazanç imkanı sağlayabiliyor. O nedenle hareketli ortalamalar da aslında önemli. Bir de hareket ortalamaların kesişimleri çok önemli. Yani mesela e, kısa hareketli ortalama uzun hareketli ortalamayı, yani uzun periyotta hareket ortalamayı yukarıya kırdığında boğa piyasası başlar. Bunun tam tersin, tam tersinde de ayı piyasası başlayabilir. Burada mesela şu şekilde de bir e, pozisyon alabilirdiniz. Burada E M A yirmi bir yine E M A olduğunu düşünelim. E M A elliyi yukarı kesmiş. Yani burada kesmiş. Yani sizin için boğa piyasası artık burada başlar. Bu tam tersi aşağıya, bu turuncu ortalama yeşil ortalamayı aşağıya kırana kadar da trend sürülebilir. Aslında bir anlamda Golden Cross da bu mantıktadır. Hemen ona da bakalım. E M A yirmi biri kapatalım. iki yüz günlüğümüzü açalım. Kırmızı ortalamamız iki yüz günlük ortalama, yeşil ortalamamız elli günlük ortalama. Golden Cross nerede gelmiş? Bu bölgede gelmiş. Tabi ortalamaların periyotları ne kadar uzarsa fiyata duyarlılığı da o kadar azalır. O nedenle burada aslında boğa bizim dalga yapımızda nerede başlıyordu? Şu bölgede başlıyordu boğa. Ama burada nerede başlamış? Burada başlamış. Hem daha geç hem daha yukarıda başlamış. Bu da değerlendirmeli bence herkes tarafından. Evet, hareketli ortalamalarla da e, trend takibi nasıl yapılır, trend tespiti nasıl yapılır, bunlara da baktık. Son bir tane daha size e, trend nasıl tespit edilir e, bu yöntemi göstereceğim. Bu da aslında hepimizin bildiği, birçok grafikte de gördüğümüz, benim de çizip paylaştığım trend çizgileri e, ve kanallar. Mesela Nasdaq'tayız şu anda zaten, hemen şunları kaldıralım. Bir trend çizelim. Burada görüyoruz bir yükselen trend var aslında. Şuradan bakacak olursak şu şekilde hem desteği var hem burada gördüğünüz gibi bir kanal oluşturmuş. Nasdaq'ta çok güzel bir yükselen kanal içerisindeyiz. Burada önemli olan nokta nedir? Mesela şuraya gelip kendimiz çizelim. Şimdi bu şekilde Gördüğünüz gibi iki tane tepe, iki tane dip var. Aslında iki tane tepe ya da iki tane dip gördüğümüzde hemen e, şuradan bence bir destek ve bir direnç noktası çizmeye başlayabiliriz. Çünkü bu fiyat buradan döndüğünde, buraya gittiğinde burası bir direnç olarak genelde e, çalışacaktır. Ya da buraya geldiğinde burası destek olarak çalışacaktır. Çalışmazsa da stopu kısa olacak şekilde devam edebilirsiniz. Burada gördüğünüz gibi e, bir kanal içerisinde bütün destek ve dirençleri, yani burada bahsettiğim burası destek çizgisi, bir trend çizgisi. Burası da bu trendin direnç çizgisi. Takip ederek burada e, bir trend yakalamış oluyorsunuz. Aynı şekilde burada bir düşüş trendi de var aslında. Nasıl görürüz bunu da? Şu şekilde bakabiliriz. Şu şekilde çizebiliriz. Yine burada da gördüğünüz gibi burada da bir düşüş trendi görebiliriz. Yine aynı şekilde destek ve dirençleri birden çok temas, iki temas, üç temas, ne kadar çok temas ederse bu arada trendin de güvenilirliği o kadar artar. Bu şekilde de trend tespitleri yapabiliriz. Evet arkadaşlar, aslında trend nasıl yakalanır, nasıl takip edilir, bununla ilgili temel bilgileri almış olduk. Aslında videodan da anlaşılacağı üzere trend takibi ve tespiti aslında çok çok kolay. Peki bize bu trend tespitinin ne gibi faydaları olabilir? Trend takibinin ne gibi faydalı, faydaları olabilir? Birincisi, trendler gerçekten çok inatçıdır. Trendler inatçı olduğu için siz trende başlayıp tutunduğunuzda ciddi anlamda kazançlar elde edebilirsiniz. Bu birincisi. İkincisi ise e, trend takibi yapmak size zamandan da tasarruf kazandırır. Peki bu nasıl olur? E, zaten trend içindeyim diyeceksiniz. E, eğer bir trend yoksa paranızın orada o varlıkta bulunmasını engeller. Gidip başka bir yerde trend ararsınız, bulursunuz ve o trende girersiniz. O nedenle trend takibi daha önce birçok swing trader'a, trend takipçisine çok ciddi paralar kazandırmıştır. Ciddi servetler yaratmıştır. Sizler de aslında basit bir şekilde trend takibini öğrenerek ve e, bunu kendi işlemlerinizde de uygulayarak e, ciddi anlamda kazançlar elde edebilirsiniz. Bu videoyu izledikten sonra sizler de artık e, trend takibi yapmaya başlayabilirsiniz diye düşünüyorum. Umarım çok faydalı olmuştur. E, bundan sonra tekrar e, bu tarz videolar tabii ki de çekeceğim. Ancak sizden tek isteğim var. E, bu videoyu bolca paylaşın, beğeni yapın ve kanalıma abone olun. Tekrar bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.